Birinci oldu.
Balıkesir'in Gömeç ilçesinde Çanakkale şehitleri için oryantiring yarışması düzenlendi. Yarışlara dokuz yüz sporcu katıldı.
Görüntüler Balıkesir'in Gömeç ilçesindeki dördüncü oryantiring yarışlarından. Bu yılki yarışlar Çanakkale şehitleri anısına düzenlendi.
Beklentimizin üstünde bir organizasyon oldu, turnuva oldu. Yani bunun dördüncüsünü düzenliyoruz ve dokuz yüz sayıda sporcu koştu. Çok mutluyuz.
Çevre illerden dokuz yüz sporcunun katıldığı yarışmalarda büyük coşku vardı. Sporcular cadde ve sokaklarındaki hedefleri bulmaya çalışırken büyük heyecan yaşadı.
Bursa'dan katılıyorum. Dördüncü oldum. Bir üç yıldır oryantiring yapıyorum.
Oryantiring doğa sporu. Herkese tavsiye ederim arkadaşlarıma. Yani şu an birinci oldum bu yarışta.
Dereceye girenler madalyayla ödüllendirilirken takım halinde kazananlara da kupa verildi.
Saat